Komedi Üçgeni'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şanslı dart çekeceğiz. Ama öncesinde ekibimizi bir tanıyalım. Yeni arkadaşlarımız var yanımızda.
Merhabalar, ben Yasin Şimşek.
Merhaba, ben Nisanur.
Merhaba, ben İmran Akkaya.
Ben de kalbimden dökülen sözler Hakan Karadağ ve şanslı dart için ekibimizle güzel bir video oynayacağız. Şimdi 12 tane zarfımız var. 12 tane zarfta içlerinde ceza ve ödüllerimiz var. Bunun haricinde tabii ki ödül ve cezaları gösterelim. Burada yoğurt var, salça, muz, yumurta, sevdiği bir içecek ve tatlı ve ayrıyeten de acı ve biber. Nasıl yapalım bunu? 4 tane biber koyalım kişi başı. Zarfta biber çıkarsa 4 tane kişi başı biber yesinler. Tabii ki Nisanur arkadaşımız kadın olduğu için ona tolerans tanıyıp ona 2 biber yapalım. Ve o zaman hadi oyunumuza geçelim.
Boşa gidersen olur, bir daha mı atacağız?
Zarflara yakın bir daha atıyorsun.
Yere düşersin.
Zarflara yakın tarafa at ki hangi zarfa daha yakın gelirse o senin ödülün veya cezandır. Bu arada arkadaşlar 1000 TL'de para ödülü koyduk. Bakalım kime çıkacak? Şanslı dartta kim cezayı çekecek, kim
Parayı falan.
Para her zaman benim.
ödülü kapacak? Hadi bakalım Emir, sendeyiz.
Hadi bismillah. Düştü yerine.
Düştü. Bir daha. Biraz daha yukarıya, zarfa doğru. Üst tarafa doğru. Evet.
Sağdakini biraz daha yakın.
Ortadaki mi bakayım? Hangisi?
Sağdaki.
Biraz daha yakın.
Sağdaki mi? Ne diyorsunuz? Sağdaki mi?
Sağdaki abi.
Sağdakini o zaman Emir al içinden şeyini. Ödülünü ya da cezanı bakalım neymiş. Öyle değil, komple değil.
Sağda bu.
Sadece içindekini alıyorsun, içindekini. Şöyle bırak bana. Bunu bozmuyoruz. Şuradan alıyorsun. Evet, kameraya karşı oku bakalım. Biz de görelim. Ne çıktı? Ne çıktı?
<laughs> 1000 TL.
Şaka yapıyorsun. Arkadaşlar sözümüzü tuttuğumuz gibi şöyle Emir'e hemen 2, 4, 6, 8, 9, 10.
Ya tek attı ya. Oğlum tek attı ya.
1000 lira para ödülü verelim. İyi günler harca kardeşim.
Allah bereket versin. <laughs> Eyvallah.
O zaman bakalım ikinci şanslı ne olacak? Yani ben ikinci olduğum için inşallah iyi bir şey çıkar. Şöyle 5 yapalım. Dışarı gitti ama sayılır mı? Sayılmaz bence. Sayılmaz.
Sayın.
Dışarıda.
Tamam.
Evet. Hangisi? Şu.
Peki abi.
Bence bu. Evet.
Üstteki.
Bence de üstteki yer yakın.
Bakalım ne çıktı. Allah'ım inşallah iyi bir şey çıkar. Kafaya yoğurt sür. Kafayı değil aslında. Bu yüz olması lazımdı.
<laughs>
Abi kafaya abi.
Evet, kafayı değil yüze diye demiştik.
Ama tamam. Tamam, yüzde o zaman.
Çünkü şöyle gösterelim.
<laughs>
Evet. Bu aslında yüze olması lazımdı. Çünkü biz böyle konuşmuştuk ekiple. Kabul ediyor musunuz?
Tamam, ben ediyorum abi.
Tamam. O zaman yüze yoğurt sürüyoruz. Şöyle bunu tekrardan herkes arkasını dönsün. Dönün arkanızı.
Evet. Bölebilirsiniz. Şimdi
Bendeydi sıra abi.
önce bir cezayı çekeceğiz. Şöyle arkadaşlar.
Ha.
Yarasın.
<laughs> Yarasın.
Çünkü ceza demiştik. Evet, yüzümü yıkamak için hemen bir peçete alalım oradan.
Peçete versenize.
Peçete.
Peçete getirin bir tane.
Peçete nerede?
Evet, biz sözümüzü tutarız. Maalesef Allah kahretmesin. Yani böyle bir şey beklemiyordum ama bana çıktı. Yapacak bir şey yok. Her şey mübahtır savaşta. Biraz fazla olalım. Cimri olma Yasin'cim, cimri olma.
Abi at.
Evet, sadece şöyle yüzümüzü alalım. Evet, gözümü biraz daha ver. Gözümü alayım biraz sadece. Gözümü açacağım ya. Evet. Evet. Arkadaşlar. Tamam, saklı değil. Ama şöyle bir şey var şimdi, dedik ya. Sadece gözünüzü silebilirsiniz. Yüzünüzü öyle o şekilde devam ediyorsunuz oyuna. Bilginiz olsun. Tamam mı? Evet. Alalım seni.
Evet Yasin.
Bu bana çıkmamalıydı ama çıktı.
Kaderini belirle. <laughs>
Çöp torbası nerede?
Yok ya.
Aç.
5.
Hakan abi hangisi olsun abi?
Evet, bakalım bir kaç oldu?
Sol üsttekine de at.
5 mi? Bu olmadı, sayılmaz bu çünkü aşağıda kalıyor.
Aynen abi.
Biraz daha yukarı doğru.
Sol üsttekine yakın at abi.
Yok, yukarı doğru biraz daha. Yukarı doğru atsın. Evet.
Tam 5. Tam 5.
Harbiden 5.
<laughs> Ben de derdime geç.
<laughs> Demek ki onda bir şey var.
Şunu dışarıda kalsın bu. Elimizi silelim. Peçete nerede? O şey.
Acı biber yeme. Hakan abi acı biber yiyoruz abi.
Acı biber mi? Ben de görmek istiyorum. Aç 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 aç. Aç. Acı biber. Biz cezasını önce çekiyor. Evet. Elinde kalsın. At ağzına.
Bak öyle.
4 tane. Evet, şöyle. Kamera izin verelim. 1 2
Kızardın Yasin. <laughs>
3 4. Tamam. Onu kapatalım ağzını. Ya açık kalabilir. Açık aç ağzını kalsın.
Yanıyor. <laughs>
Açık kalsın.
<laughs> Yani.
Evet. Biz arkamızı dönüyoruz. Şimdi Yasin o zarfı değiştiriyor içindekini başkasında.
Tamam abi.
Evet, biz görmüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Nisanur. Nisanur'da sıra. Bakalım Nisanur. Böyle gelin.
Olmadı.
Olmadı, bir daha at. Gel böyle Emir. Burada durun.
Abi ben atamıyorum.
Bir daha at.
Şimdi atacaksın.
Sert at.
Yakından at, yakından.
Aşağı doğru at. Aşağı doğru.
Yakından at.
<laughs> Sorun.
Yakından at.
3 tane daha hakkın var, at.
Ucundan tut.
Saçma.
Atamazsan bir tane ceza seçeceğiz o zaman artık.
Tamam.
Altındaki, direkt altındaki.
19 geldi.
Tamam, direkt sağındaki altındaki.
Bir tane alsın, ben o gelmezse onu şey yaparız.
Bir tane daha at, bir tane daha at, bir tane daha at. At bir tane daha. At bir tane daha.
Bence altındaki abi.
Sert.
Tamam, 14.
On.
Şöyle yapalım.
İkisinden birini seçsin.
Şu bence.
Yukarıdakini mi çekeyim?
Bence şu. En yakın hangisi? En yakın bu.
Aynen o.
Evet o.
Tamam. Al içindekini. Bakalım ne çıkacak içinde. Evet. Bize de göster kamera önce.
Ay çikolatayı ver.
<laughs> Şansa bak ya.
Evet. Biz de görelim. Evet. Çikolata yeme.
Yarışmam mı?
YouTube'a video çekiyoruz abi.
Evet.
Hangisini seçeyim?
Sevdiğin bir tane çikolata seçebilirsin içinden. Evet. Şimdi arkamızı dönüyoruz. Sen onu başka bir tane zarfla değiştiriyorsun. Bir şey olmaz. Evet. Sırada kim var?
Emir.
Emir sendeyiz. Buldu kırmalar. 1000 lira cukkalar. Az önce 1000 lirayı kaptım. Bakalım şimdi ne olacak? Hemen çikolata açıyorsun. Hemen ye, hemen ye, hemen ye. Hiç bekletme. Cezayı ödülü aynı anda çekiyoruz. Nisa'nın çikolatasını yerken şöyle bir kare alalım. Evet, bizde hiç korku yok. Yiyoruz hemen. Cezayı çekiyoruz, yiyoruz. Evet, sendeyiz Emir Bey, buyurun. Bakalım ne olacak. Orta olmaz.
At bir tane daha.
Aşağıya. Zarflar çünkü Nisa vuramadığı için Nisa'ya öyle tarafa sağladık. Nisa'ya da bunu, evet.
Ben atamıyorum ki.
5.
5.
Al onu. Ne var içinde? Ne geldi? Biz de görelim. Biz de görelim. Çevir. Çevir bakalım. Çevir, çevir, çevir. Bir tane yumurtayı kafanla kırıyorsun. Bir tane.
Ha, güzel bir sonu var.
Önce bekle. Önce onu değiştir yerini. Başka bir zarfla. Tamam mıyız? Evet. Şimdi Emir Bey'in cezası. Şöyle bir tane yumurta. Emir Bey buyurun. Bir de kafanızı saçının tam ortasına vuruyorsunuz. Bize kamera dönün şöyle bir. O anı görelim mi? O anı göre yakalayalım. Vur. Hızlı. Hızlı hızlı olmadı o. Hızlı hızlı.
Abi oldu abi işte bak geldi.
O sayılmaz o. Hiç sayılmaz o. Öyle değil.
Nasıl yapayım?
Ver bana.
Heh.
Evet. Böyle olması lazım. Hemen elini yıkayabilirsin. Saçın kalacak ama. Şöyle peşine alalım hemen. Peşine alalım dur. Evet. O zaman sıra bende mi?
Sen de abi.
Esselam.
Yumurtaya bas.
Evet. Şöyle kenara koyalım. Giderken alalım, tamam mı? Yalnız burnumun deline bile girmiş. Şöyle sanki bu tarafa doğru böyle bir şey görüyorum ama şu altı düşünüyorum şunu. Ne var içinde acaba? Çok merak ediyorum. İnşallah iyi bir şey vardır. Çünkü her defasında karışıyor. Çıkmak da istemiyor. İnşallah ödül bir şeydir.
Yine mi yoğurt ya? Bu nasıl bir şey? Gene mi yoğurt?
Söyleyeyim be! Allah rızası için söyleyeyim be! Gene mi atamadım golü? Ha? Bu da mı gol değil?
Evet abi bak. <laughs>
Gene yoğurt çıktı. Ben herhalde bugün yoğurttan yana böyle bir şeyimiz olacak. Artık yoğurttan bıktım ama yapacak bir şey yok. Gene yoğurt.
Afiyet olsun abi.
Önce arkanıza dönün. Şunu bir koyayım. O zaman.
Alırsın öyle para ödülünü.
Evet, tavamız.
Yersin kafana yumurtayı.
Şöyle gelebilirsiniz. Evet, yine yoğurt. Yine ben yoğurt. Yine bir kader var.
Abi ben sürmek istiyorum abi. Sen benim intikam almam lazım benim senden.
Ama sen süremediğin için.
<laughs>
Ben sürüyorum ama. Doğru mu?
Doğru abi.
Alnına doğru yedir abi ha.
Evet. Gene yoğurt. Gene ben. Gene muhteşem bir aşk yaşıyoruz. Evet. Bir peşte alabilir miyim? Sırada kim var?
Ben.
Ben.
Nisa.
Ben.
Biraz yukarı doğru at, tamam mı sen de?
Hadi bismillah.
Öyle sayılmıyor. Zarfa doğru. Zarfa doğru.
Abi sen de.
Kaçak göçük yapmayalım.
19.
19. Çıkar.
Allah soldaki doğru.
Evet. Bakalım bir. Emir Bey.
Temizleme diyor abi.
Temizleme. Bir şey yok. Bunu bir dahaki olsaydı kullanırdın.
Es geçiyoruz.
Şu an kullanamıyorsun.
Tamam.
Dur bekle. Bekle. Evet. Arkamızı dönüyoruz.
<laughs> Tamamdır abi.
Tamam mıyız? Evet, dönüyoruz. Sırada kim var? Nisa var. Nisa, zarflara doğru atmayı dene. Şöyle alalım bunu.
Tamam ya yumurta.
Evet. Bunu da eline al.
Yok.
Zarflara doğru. Şöyle bak, ben göstereyim. Bir tane atayım ben. Bana müsaade et. Şöyle yana çekil. Bak şöyle tuttun mu? Şuraya doğru sertçe elinle böyle gücünle. Tabii ben direkt göstereyim diye tam denk getiremedim. Bir daha göstereyim. Bak şöyle. Şuraya. Şöyle atıyorsun. Tamam. Tamam, vurdum. Bunu mu vurdun? Evet. Alalım onu.
Temizlenme.
Temizlenme. Aynı yere mi koydun?
Yok abi.
Tamam. Arkamızı dönüyoruz. Yine temizleyecek bir şey yok senin. O yüzden biz niye arkamızı dönmüyoruz? Evet, arkamızı dönelim. Değiştirdin mi? Karıştır biraz. Tamam. Evet. Sıra kimde?
Ben de.
Evet.
Emir'de.
Şöyle.
Yine mi yumurta yine? Yeşil bana oğlu geliyor. <laughs> Yeşil Allah.
Aşağı biraz daha bence. Biraz daha aşağı oynayalım arkadaşlar. Bir sürü zarf var ya. Hep orada yok. Değişiyor sürekli arkadaşlar. Tamam. Kaç numara?
5 numara.
Daha iki taneydi.
Daha demin de buradan geldi.
Bize de göster.
Yumurta daha demin de buradan geldi. <laughs> Hayır yok burada.
<laughs> Burada hayır yok mu?
Burada hayır yok abi.
<laughs> Bakalım bir.
Kafada yine yumurta kırma.
Aa.
Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
O zaman harbiden sende şans yok.
Abi bu ne ya?
Evet.
Hep bana mı gelecek arkadaşım ya?
1000 lira cezası var.
Allah Allah.
1000 lirayı alırken öyle demiyordun.
1000 lirayı aldığı için 1000 lirayı aldığı için arkadaşımız sürekli kafaya yumurta yiyoruz. Sürekli.
<laughs>
Evet. Sadece kafanı dur, kafanı fazla silemezsin. Böyle devam edeceksin. Kulağını falan sileyim. Tamam, bekle. Tamam. Sadece kulağını siliyorum. Kaldır kafanı. Tamam, sıkıntı yok. Bu kadar normal. Tamam, kalsın. Gerisi kalıyor. Devam.
Bana muz gel.
Gene bana geldi sıra. İnşallah bu sefer yoğurt çıkmaz. Yani acı biber çıksa razıyım diyeceğim de yani yoğurt süre süre bir hal oldum. İnşallah salçayı çıkmaz. Salçayı inşallah yanlış yere sürmüyoruzdur bu sefer Cafer Bey, yani moderatörümüz. Korkuyorum Cafer'den. <laughs> Yumurtayı kafaya sür, yoğurdu kafaya sür yazmış. Acaba salçayı nereye süreceğiz? Tövbe estağfurullah. Yani korkmama geldi değil. Düşünüyorum, düşünüyorum. Çözüm bulamıyorum. Ben sana diyorum be. İnşallah iyi bir şeysindir. İnşallah. Kimse bunu ellememiş, ben sana söyleyeyim.
O daha sıfır.
Sıfır daha bu. Evet. Daha bunu kimse dokanmamış.
O zaman ödül var.
Bakacağız. Çikolata yeme. Ya işte bu ya, işte bu. Dön arkanızı. Çikolata yiyoruz. Artık bir ödül gelsin değil mi? Şu mübarek surata gelsin be. Evet. Dönebilirsiniz. Ben de şöyle güzel bir gofreto, çikolatiko, iyiymişko.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik.
Evet, ben çıkıyorum aradan. Evet, sırada kim var? Hemen geçiyoruz, hemen. Hemen geçiyoruz. Paylaşabilirim isteyen varsa ama tabii ki paylaşmayacağım. <laughs> Avucunuzu yalarsınız. En sevdiğim. Oo.
Hangisi olsun Hakan abi?
Bence alttaki de bence bu.
O mu?
O değil mi?
O olsun abi.
Bu. Bu.
Hakan abi pusu kurmadım da. Kafada yoğurt sürme.
Oo, yumurta. Yoğurt.
Aa yüzeydi ama kafa değil de yüz.
Ben bunu bir saklayayım mı abi o zaman?
Kafa değil o yüze. Sakla onu. Tamam mıyız?
Tamamız abi. Şimdi
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sıra ceza çekmekte.
sen.
Kaldırıyorsun, evet. Biraz daha tamam, iyi, güzel. Komple. <laughs> Evet.
<laughs> Abdest aldım.
Evet. Yanaklarına, gözüne. Gözü kapat.
Al abi al.
O yoğurt.
Öbür gözünü bak, gözü kaldı burada. Bu gözü kaldı. Ha, tamam. Evet. Ben sana hemen peşte veriyorum elini silmen için.
Hatta şöyle yapayım. Hatta ben senin gözünü <laughs> kameraya dönüp böyle bir bakabilirsin. Şöyle kapat gözünü. Kapat gözünü. Evet. Gözünü ben siliyorum arkadaşlar. Böyle de arlı namuslu video çekiyoruz. Kapat gözünü. Evet. Bekle. Sıra kimde?
Ben de.
Sıra Nisa'da.
Evet.
Nisa üstüne geçiyoruz.
Saçmalama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benim günahım neydi?
Beraber yanacağız.
Fatma Gül şuraydı. Evet o.
Alttaki.
Yerdekini de al. Daha silme bence. Yeter.
Gözüme geldi abi şey yumurta şey.
Tamam. Bakalım. Şaka yapıyorsun. Ne çıktı?
Yoğurt.
Evet, Nisa'dan bunu bekliyorduk. Nisa'dan bunu bekliyorduk, evet. Yoğurt sürme.
Geçti mi bu?
Evet, sen önce değiştir onu. Sonrasında başlıyoruz.
İyi bak bak dışarı.
Evet. Şöyle alalım seni. Evet. Yoğurdu da görelim. Daldırıyoruz elimizi. Biraz daha, biraz daha. Az oldu, az oldu. Biraz daldır. Evet, güzel. Yüzüne. Komple. Gözüne, yüzüne. Komple. Nisa'cığım. Benim elimi aldırma istersen.
Görmüyorum.
Komple sür, komple sür, komple sür.
Nisa ben yapayım mı sana?
Komple yüzüne, maskara, komple.
<laughs> Maske yapma.
Fondöten, fondöten. Ağzına burnuna su komple. Ben yapıyorum, ben yapıyorum, ben yapıyorum. Tamam. Tamam oldu. Sen yapmazsan ben yaparım demiştim ama değil mi?
Oldu oldu. <laughs>
Biraz ye, biraz ye. Bir şey olmaz, biraz ye. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kim sırada?
Bendeydi herhalde.
Emir'de yumurta kıracak.
Emir'de.
<laughs> Yumurta Allah'tan bir tane kaldı.
<laughs> Harbiden bütün yumurta bugün Emir'e patladı. Emir'in suçu neydi?
Orada.
Emir'in suçu neydi diye çekiyoruz.
Telefonu alıp tutacak.
Evet.
Çekiyor o zaman.
Evet. Arkadaşlar Emir atıyor. Çok güzel, kal böyle.
Evet, ben sizin.
Tamam, süpersin. Daha beni at istersen.
Biraz daha üzülsün artık.
Oğlum.
Emirciğim.
Bir şey söyleyeceğim. Yoğurt üstte kalmıyor.
Şöyle açayım. Şöyle, şöyle.
Benim değil o yüzden.
Aha. Abi o yumurta.
Gene yumurta. O zaman bir alkışlıyoruz. Bir alkışlıyoruz.
Abi bak. 3 lira yere vuruyor.
Evet.
İnşallah başka bir şeydir. Bakalım. Daha hiç açasım gelmiyor.
Bakalım. Aç abi, aç abi, aç.
Çok güzel bir şeydir.
Bakalım.
Kafaya yüzde yoğurt sürme.
Yüze yoğurt sürme. Herkese birer tur geçti. Yemin ederim.
Abi.
Görsün, kamera görsün. Kamera göster. Evet, yüzeye yoğurt sürme. Bence mükemmel.
Baba ne olmuş sana baba?
Onu hemen yerine koyalım farklı bir yere. Karıştır.
En son fotoğraf. Bize nasıl
Yalanla yere.
Evet. Sen mi sürersin, ben mi süreyim?
Ben söylüyorum abi.
Tamam.
Sen söylesen kadar.
Şöyle, şöyle daldır elini.
Bismillah.
Bakayım, evet güzel. Gel böyle biraz buraya gel, buraya gel. Evet, görelim.
Rujum kaydı mı?
Komple, komple.
Ya az bana örnek alın.
Olmadı o. Biraz alır mısın yoğurt eline? Bak yoğurt boşa gidiyor şu anda. Alnın yüzüne hep açık. Gözlerini kapat. Komple sür.
Gözlerinin arasına.
Yedir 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 yedir.
Yüzün kalıyor bak. Ha.
Gözünle şey yap ha.
Tamam. Bakalım. Evet güzel. Tamamdır. Gel şimdi. Al sen şimdi Emir'in yüzünü suratına sil. Evet bu arada arkadaşlar gerçekten bulunduğumuz parkta Kadıköy'de çok güzel bir insanlar bizleri seviyor gençler.
Bu ne beladır abi ya.
Tanışmak istiyorlar.
Yumurta gibi değil mi?
Fotoğraf çekilmek istiyorlar.
Yumurta daha iyi. Sağ
Biz de tabii onları kırmıyoruz.
La kalmadı kalmadı.
Videodan sonra onlarla bir küçük
Yanıyor oğlum gözüm.
Yanıyor benimki de yanıyor.
sohbet, bir fotoğraf çekimi yapacağız.
<laughs> Gözüm yanıyor.
Çünkü küçükler bizim canımızdır. Onları sevmeliyiz.
Abi biraz çok peçete ver ya, ben kendim sileyim şu gözümü.
Evet neredeyiz şimdi? Sıradan mı?
<laughs> Gözümün içine geldi abi, şu an yanıyor gözüm.
Ah.
Tamam. Bu arada peşte kalmadı, ileride kullanın arkadaşlar.
Benim gözüm yanmaya başladı.
Daha salça var bak, salçaya kimse daha gelmedi.
Bana gelmeyeceği kesin diyeceğim de.
Bir şey olmaz. Yüzüne, arkadaşlar yoğurt bu arada yüzümüze, cildimize iyi geliyor yani. Bunu kötü algılamayın. Bak ne güzel maske yapmışsın.
<laughs> Bak.
Yoğurt zani, yoğurt zani, ilgi zani, partizani.
Tam evet.
Tamam yeter bence Emir. Elinle şöyle sil bak güzel bak. Elinle sil.
Şey
Elinle sil.
Poşeti getirelim mi?
parlat elini.
Kalk, en son toplayacağız. Bu arada arkadaşlar kirlettiğimiz yerleri en son güzel bir şekilde toplayacağız. Hatta bunu da Cafer moderatör arkadaşımızdan çekmesini istiyoruz ki insanlar bizim gerçekten burayı kirli bırakmadığımızı görsünler.
Bunun deliklerime kadar girdi.
Doğru mudur? Evet. O zaman sıra bende.
Baba ne oldu sana baba?
<laughs> Biz perişan olduk.
Sıra bende. Bizi parça pinçik ettiler.
<laughs>
Barabet ettiler, barabet. Evet, bakalım bize ne gelecek. Şöyle. Olmadı. Bir tane daha atıyorum.
İmkansız. 15.
O da olmadı.
Bence de 15 abi.
15.
15 mi? Şu.
Çünkü kağıt şu an uçuyor ya.
Tamam.
Baksana.
Tamam doğru 15. Hak geçmesin. Evet ben alacağım onu, bakalım nereye çıkacak içi.
Bize salça gelmedi.
İçi boş.
Nasıl boş?
Vallahi boş.
Yere mi düştü acaba rüzgar?
Vallahi içinde yok.
O zaman bir daha açacaksın abi, yerim düştü o zaman.
Bir dakika.
Beni bağlamaz, içinde yok. Ben kurtuldum. İçi boş. Harbiden içi boş.
Abi bir dakika da.
O mu? Bakayım.
Cezası o.
<laughs>
Bakayım bir.
Cezası o, uçmuş abi.
Ver bana.
Evet tamam. <laughs>
Muz yeme. Arkanızı dönün. Evet. Yine bir ödül çıktı. Gene bana şans güldü. Gene bana Rabbim güldü. Teşekkür ederim Allah'ım. Sonsuz şükür olsun Allah'ım. Evet.
Şu kollarımı sıvalasana.
Gulyabani filmi çekek var. <laughs> Sen buraya küpe yapmış gibi duruyor burada.
Evet. Şimdi muz yiyeceğiz bir tane. Muz da severim bu arada.
<laughs> Buzu kim sevmez ki abi.
Size verdim ama sanmıyorum hiç. Şöyle size bakarak yiyeyim de bir tane. 10 numara. Devam ediyoruz.
Başlayalım o zaman yine ya.
Sıra Emir'de mi?
Ben de.
Yok abi ben de değil.
<laughs>
Oy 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 oy.
Yumurta olsun da şu yumurta bir gitsin ya. <laughs> Bol şu yumurta.
Çikolata yeme.
Çikolata yeme.
Ya abi bize
Aa, bendensin karnım. Cezaları değil ödülleri kapıyoruz. Hadi bakalım.
Önemli değil. Başka dile gitmesin de o önemli değil. Sıra kimde? <laughs> Kader mahkumu.
Şu yumurta Yasin.
Korkarak böyle yapıyor. Bende. Evet. Al onu. Bence videomuz çok şahane değil mi?
Kardeşim sen cezanı çek.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Ödülden sonra bakarız.
Sert atalım.
Abi atamıyorum.
O bir tarafa vur. Niye? Şöyle yapalım bak. Sert at. Toplayalım bu arada. Attıklarımızı bu arada topluyoruz. Nisa'cığım.
Tamam bunları bir şey böyle toplayacaksın.
Evet. Evet vurdu. Alalım onu.
Hadi yumurta. <laughs> Hadi yumurta.
Ver bana şeyleri. Dart şeylerini.
Saçmalama.
Görelim önce. Görelim mi?
Salça sürme.
Uçaydı değil mi bu?
Salçaydı. Evet.
Saçı mı?
Taş değil, surata.
Ben süreyim mi?
Sen süreceksin zaten.
<laughs> Sen sürme, sen kibarsın.
Ben süreyim mi?
Ben bunu bir koyayım önce.
Koy onu önce. Evet.
Ulan yoğurtla beni.
Öyle mi?
Sen mi süreceksin?
Ben süreyim ben.
Sen kıyamazsın bence. Ben süreyim.
Bence ben süreyim.
<laughs> Avucunu aç.
Bence ben süreyim.
Evet.
Avucunu aç.
Küçüğüm ben.
Sen mi süreceksin? Sür tamam.
<laughs> Ben.
Ama çok al, neyse az alıyor.
Ben sür. Öyle değil, öyle değil. Yüzüne süreceksin komple.
Neyse al az da al.
Tamam alacağım.
Çok al, çok al.
Tam bir dağıtayım ondan sonra alacağım.
Bak. Öyle değil. Bir kere de dağıt. Al eline. Daldır. Ha.
He?
Şöyle Allah yap bakayım bir.
Şöyle kamera karşı. Evet. Az geri çekil. Ürünleri kirletmeyelim. Şöyle geri, biraz geriye. Gözünü kapatıyorsun. Komple sürüyorsun. Gözlerini kapat.
Sen istiyorsan ben yapabilirim, yapamayacağım.
Kapat gözlerini bir kere de. Sür. Sür, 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 sür. Düşürme yere. Sür. Sür, sür, sür. Alnına doğru sür. Sür. Evet işte bu. Sür. Çenene menene sür. Evet.
Nefes göremiyorum.
Tamam.
Adam öldü amına koyayım.
Göremiyorum.
Elindekiler hala duruyor. Elindekileri sürsene. Tamam bırak o eline sürme.
Kız melemen oldu harbiden.
Sür, sür. Barabat oldu. Sür.
Beni izletmek için geldim. <laughs>
Ama bizim hepimize yoğurt sürmedi mi? Tamam. Şimdi şu alttaki alt çenendekini.
Salçayla yoğurttan iyidir ya.
Yok be, yok iyidir.
Tamam kalsın. Gerisi kalıyor.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya.
Yoğurt mu?
Sadece şu gözünü ben alayım bekle.
Yoğurt ye. Salça bile kokuyor.
<laughs> Abi yumurta en kötüsü.
Tamam sen merak et.
<laughs> Bak hala yapmış yapmış kafa.
Sen merak etme bekle. Ben güzelce alacağım dur.
Ama yoğurt şey, yumurta saça faydalı.
O yumurta da senin haberin olsun ha.
Değil mi?
Saç çıkarttı tabii.
Bekle.
Saç çıkarıyor değil mi?
Tamamdır.